Dur bakma bana öyle.
Güzel söylüyorsun işte, devam et.
İçime akıyor o kara gözlerin. Ne hisset ne de söyle. Canımı yakıyor veda sözlerin. Yanarım yanarım, aşk ile yanarım. Kurbanım yoluna. Aleni aleni, yar kırdı kalemi. Çıkamam yanına. Devam et.
Alnıma yazdı kader,
Silemedim, ağladım ağladım hiç gülemedim, kimseye söylemedim, diyemedim, aşk diye çektim. Ah felek hep inadın bana mıdır?
Herkese akta bize kara mıdır? Aşk acıdan sızıdan yara mıdır? Allah ne ettiğini,
Güzel.
Allah ne ettiğini.
Güzel abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür, güzeldi.